Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World oyununu oynayacağız. Şöyle bir oyun. Gidiyoruz. Yeter. Şimdi karakteri bir de ev yapacağız. Evimizi oluşturalım. Yani bir yerde ev seçmek istiyorum. Ha, burası değilmiş. Burası şehirmiş. Buraya evimizi kuracağız. Şöyle ya da şuraya kurmak istiyorum ben. Şuradaki şeyin önüne koyacağım. Bu arada arkadaşlar burada sadece bir kere ev yapabiliyorsunuz. Diğer bir tane daha ev yapmak için evi silmeniz lazım. Bir de bunun bir paralısı var. Onun ne kadar para olduğunu tabii ben bilmiyorum. Çok bakmadım. Paralı diye onu indirmedim ben. Parası olanı indirdim. Evimize giriyoruz. Enid'in evini yapmaya bekliyorum arkadaşlar. İlk şunları bir şöyle alalım. Arkadaşlar şimdi evimizi düzenleyeceğiz. İlk her şeyi atacağım çöpe. Lambayı da atacağım. Ben daha ilk başladığım için sadece çok az eşyam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane yatağım var. İki tane bundan. Böyle birkaç tane tablom. Böyle bir şeyler de var. En büyük yer odam olmasını istiyorum. Çünkü ben bol yapacağım için. Bundan sonra bir de çocuğu yapacağız arkadaşlar. Enid'i yapacağız. Sonra alışverişe de bir diğer videomuzda gideceğiz. Şunu alsam mı? Yok, gerek yok buna. Bunu koyarım artık. Gerek varsa da alırım. İlk evi bu boyamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu daha bugün indirdim. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Burayı ben yapacağım. Buraya da bir şeyler yapacağım artık. Şimdi ilk yer boyasını seçeyim bir tane de. Yo, duvar boyasını seçeyim yine kalsın. Etiketlerden, çıkartmalardan. İlk başladığınız zamanlar böyle çıkabilir. Paralıyı indirirseniz ne olacağını hiç bilmiyorum. Ama tavsiye ediyorum oynamanızı. Güzel bir oyun. Ay yanlış yeri boyadım bu rengi. <laughs> Arkadaşlar buraya kalp yapalım. Ya da kalp yapmayalım. İstemiyorum. Bulut yapacağım. Bu arada hala videomuza like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim şimdi. Ne yapsam bilemedim ki. Odanın yer boyalarını unuttum. Boya boya bitmiyor bu. Böyle pembiş yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar yer boyalarını duvara koyamıyorsunuz. Şurayı şöyle yapalım. Düzelteceğiz. Burayı banyo yapmayı planlıyorum. Bu iki odayı da böyle. Evet arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Dün ev olacağı için bayağı bir rengi olması lazım. Şuraya oturma odasını koymak istiyorum. Kolumla oynama. Burada kutular var ama ben kutu koymak istemiyorum. Ama bitkiyi kesinlikle koymam lazım. Enid rengarenk bir kız olduğu için. Ay. Bu koyulan çiçeklerdenmiş. O zaman bırakalım. Daha duvara asılan çiçeklerden koyalım ya da yere koyulanlardan. Şuraya çiçekten bir bitki koyalım. Diğerini de alıp koyalım. Yok, diğerine yer kalmadı. O zaman bunu atalım gitsin. Burada arkadaşlar eşyayı bu tarafa koyduğumuzda çöp kutusu geliyor. Bu sayede atılıyor. Burada arkadaşlar bu oyunda mağaza da var. Mağazaya da gideceğiz. Kıyafet alacağız. Gezeceğiz. Başka gezmediğim çok yer var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bitince sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar şimdi evimi bitirdim gördüğünüz gibi. Banyodan başlayalım. Mutfak böyle. Daha buzdolabının içini yerleştirmedim. Şurada da bazı şeyler var. Çekmeceyi de yerleştireyim o sırada. Şuraya bir çöp kutusu koydum. Bir dahaki videomuzda da alışverişe gideceğiz. Böyle odamda böyle yatağım şu şekilde. Üstünde tatlış bir yastık koydum. Tablolarım var. Şurada bir tane her yerde bizi takip eden bir güneş var. Burası da sofra. Sofrayı da düzenlerim o sırada arkadaşlar. Ben buzdolabının içini ve de kalan malzemeleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben bitirdim. Şöyle göstereyim. Yine banyodan şöyle. Mutfağı bu şekilde yaptım. Çaydanlık falan ekledim. Şu buzdolabını kapatalım. Gördüğünüz gibi. Buraya böyle bir tane kase koydum. Yatak odam böyle. Yine oynanabiliyor eşyalarla.
Çiçeği oynatalım. Evet arkadaşlar, burada tabak falan koydum. Burası da böyle. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ben bebeği yapacağım şimdi sizlerle birlikte. Şuradan nereden bebeği yapılıyordu unuttum. Bekleyin arkadaşlar. Çık şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyoruz. Ha, şuradan yapılıyordu. Burada gördüğünüz gibi bebek ve art var. Oraya tıklıyorsunuz. Çıldırtacak beni şu yükleniyor yazısı. Bir tane Enid yapmıştım. Burada da Wednesday'in karakterleri var. Şimdi daha iyi bir Enid yapacağız. Enid'in teni açık oluyordu. Şu ağlama şeyini 2 dakika silelim. Normal göz yapalım. Bir de saçlarını daha düzgün yapmam lazım. Çabuk yapayım. Çok uzun sürmesin video. Yine saçı böyle olsun. Burnu çok uzun. Burnu birazcık kısa yapalım. Şöyle iyi. Ve Enid renkli bir kız. O yüzden onu renkli renkli rengarenk yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Olur ama kolunu düzeltmemiz lazım. Gözlük takmayacak. Bakıyorum başka. Tacı takalım mı acaba? Yok, takmayalım. Takalım takalım. Daha tatlı oldu. Enid'in çilleri var mıydı? Yoktu, yok. Yoktu. Wednesday'in çilleri vardı. Ay, <laughs> ne yapacağımı unuttum. Şimdi saçını birazcık daha açık sarıya boyayacağız. Çok koyu oldu bu. Bir dakika ya. Saç şeyi nerede? Heh, şurası. Tamam, yine aynı saçı az seçelim. Şuradan çıkıyor zaten. Aslında bayağı bir açıkmış ama iyice açalım. Tamam. En açığı zaten buymuş. Bir tık açıklaştırdık. Sonuçta tacı takmıştık. Acaba şu çiçeklilerden mi taksak? Yok, böyle daha iyi ama altıdakini bir dakika. Ben nereden almıştım? Şunu bir sileyim. Şunu.
Ya nereden buldum ben onu? Dondurmalardan mı buldum? Of, olmadı mı? Ya sinirim bozuldu. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Arkadaşlar ben buldum, bir de sildim. Şimdi daha tatlı ve daha şirinini bulacağız. Şöyle yapalım. Şuradan şunu mu yapsak? Şunu yapalım ya. Şimdi karakterimizden çıkalım. Odasına götürelim. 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 Şuradan bir tane karakter. Neler var ya? Hayvan alacağım. Sen al. Şimdi evimize gidiyorum. Ha, şurada. Heyecanlıyım. Karakterimizi alalım. Aa, oley, köpeğiyle birlikte geldi. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda da buradaki alanı yapacağız. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hala videomuza like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.